Peygamber aşığı bir evliyanın, İmam-ı Busiri Hazretleri'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şiir şeklinde yazmış olduğu bir risaledir. Kaside-i Burde. Çok peygamberimize farklı şiir şeklinde yazmış kitaplar. Ama velakin en meşhuru budur. Kendisi bir rahatsızlık geçiriyor. O rahatsızlıktan kurtulmak için yazmış böyle bir risaleyi ki bu risaleyi yazdıktan sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görüyor Peygamberimizi. Oku diyor, okuyor bu kasideyi baştan sona Peygamberimize. Ondan sonra Peygamberimiz bir yere geliyor. فَمَبْلَغِ الْعِلْمِ اَنَّهُ beşer. Sonuç olarak şudur ki diyor, o bir beşerdir, insandır Peygamberimiz için. Devam et diyor. Devamını yazmak daha nasip olmadı efendim. Devamını Peygamberimiz söylüyor. وَخَيْرُ خَلْقِ اللّٰهِ كُلِّهِمْ. Aynı zamanda da mahlukatın, Allah'ın yaratmış olduğu şeylerin en hayırlısıdır. Neticede insandır ama varlık alemine gelenlerin en hayırlısıdır diye söylüyor. Bir derdin var mı? Var efendim. Sol tarafım olduğu gibi felç. Peygamberimiz meshediyor işte o sıra. Tamamen iyileşiyor. Rüyasında meshediyor, iyileşiyor. Sabahleyin dinç yani. Bu kasideyi burada ehli iman yanında çok önemli bir kitaptır ki sıkıntılara düşüldüğü zaman bir ölüyü son yolculuğuna yollarken falan bu kitap okunurmuş. Değerli kitapların yanında bu da okunurmuş yani. Peygamberimize olan şiirler. Bunu biz de okuyoruz. Neden? İşte peygamberimize olan aşkımız, sevgimiz izdiyat etsin, artsın. Onu daha iyi tanıyalım, aşkı bilelim, gerçek aşk neymiş onu öğrenelim. Bundan dolayı okuyoruz. Gerçek aşıkların dilinden aşkı. Tabi bu şiirlerin arasında gerçek aşkı semere vermesi için lazım olan şeyleri de arada bize söylüyor İmam Busiri Hazretleri. Bugün onlardan bir tanesini bize anlatacak biraz.
Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجم. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim.
Daha önceki beytte bize söylemişti ki bu yaşlılık hiç beklemediğim bir anda bana geldi. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ, eğer ben bilseydim onun gelişini, مَا اُوَقِّرُهُ, yine de ona ben diyor ikramla karşılık veremezdim. Yani diyor ki ben eğer bu yaşlılık bana geldiği zaman ona hazırlıklı bir şekilde karşılayamayacağımı bilseydim, ketemtu sirran bedali minhu bil ketemi, boya ile saklardım diyor yaşlılığımı. Eğer ben bilseydim bu yaşlılık bana geldiği zaman gerektiği gibi ben onu karşılayamayacağım. Yani salih amellerle, güzel amellerle ben onu karşılayamayacağımı bilseydim, o zaman yaşlılığın emmarelerini boya ile gizlerdim ben diyor. Ama ikisi de müyesser ve nasip olacak iş değildir. Burada diyor İmam Busiri Hazretleri mahzuf bir soruya cevap vermiştir. Acaba bu yaşlılık bize geldiği zaman biz onu kendimizden def etme kudretine sahip miyiz? Def edebilir miyiz? Bizden giderebilir miyiz? Hayır. Onu def etmeye kudret yoktur. Yaşlılık gelir, bundan kaçamaz. Ve onu en güzel karşılama şekli de salih ameller, güzel ibadetlerledir. Başka bir şeyle değildir. Eğer diyor ben bunu güzel bir şekilde karşılayamadığımı bilseydim, neden bunu söylüyor? Şimdi ben bunu güzel ibadetle karşılamadığım vakitte insanlar bu adam saçları beyazladı, sakalları beyazladı, hala Allahu Teala ibadet eden bir kul değil, hala salih ameli yok, hala günahın içinde yüzüyor. Bunlardan utandığım için, bunlar benim başıma gelmesin diye saçlarımı beyazlık, yaşlılık alametlerini boyardım, yok ederdim ben kendimde. Ama öyle değil ki, saçımın beyazlamasıyla birlikte bedenim de kırışıyor. Yaşlılık her taraftan geliyor. Zayıf düşüyorum. Velhasıl yaşlılığı defetmek mümkün değildir. Ben bunu elde edemedim, güzel bir şekilde de hazırlanamadım. Ondan dolayı herkes beni kınıyor diyor. Biz de öyle olursak bizi de kınar. Yani yaşlılığa salih amellerle giremiyorsak bizi de kınayacak. Onun için zamanında ayağını denk atmak lazım. Ne yapmalı o zaman diyor. Ne yapacağız? Ayağı nasıl denk atacağız? Nasıl biz Allah'ın istediği şekilde yaşlanacağız? Reçeteyi söylüyor. Diyor ki Melli biraddil cimahi min gavayetiha. Kim bana kefil olur? Bu benim nefsimin azgınlıklarından, huysuzluklarından kurtarmaya kim kefil olur?
Bunu soracak herkes kendi nefsine. Kim kefil olur bana? Onu arayacak. Beni nefsimin azgınlıklarından kim kurtarır? Kimdir ki o? Benim nefsime hükmü geçer. Beni onun elinden kurtarır. Beni ona değil de onu bana binek yapar. Arayacaksın. Onu öğretiyor sana. Melli kema yuraddu cimahul hayli bil. O huysuz atı cem takıp da terbiye ettikleri gibi, edebe sokup evcilleştirdikleri gibi bu benim huysuz nefsimi kim edeplendirebilir? Demek istiyor ki sen eğer aşık isen, Allah yoluna girdiysen, onun gibi yaşamak istiyorsan nefsini terbiye altına alman lazım. O huysuz nefsini terbiye altına alman lazım. Almak için de sana o yolu gösterecek bir rehber lazımdır. Beden hastalandığı zaman onu ıslah için ne yapıyoruz? İyi bir doktora gidiyoruz. Tabibe, hekime gidiyoruz ki ne yapsın? O bedeni düzeltsin. Aynı şekilde bu huysuz nefs, laf dinlemeyen, söz geçiremediğimiz, bizi devamlı çirkefe, yanlışa çeken o nefsi biz evcil bir hale getirip tedavi ettirebilmek için mutlaka bir hazik tabibe gitmemiz lazım. O ruhun terbiyesini çok iyi bilen, nefsin terbiyesini çok iyi bilen zata gitmemiz lazım diyor. Kimdir o? Peygamberi Zişan'dır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberlerdir. Peygamberlerin bi'setindeki, gönderilmesindeki en ana gaye budur. İnsanları nefislerin ellerinden kurtarsın. Veyahut Allah'ın evliyasıdır diyor. Peygamberlerin halifeleri. İşte onlar tabibi haziktir. Ama onların baktığı taraf ne taraf? Nefsaniyet. İnsanın ruhu. Onu terbiye altına almadığın zaman işte sen salih ameller yapıp onları Allah'a sunman çok zor. Onun için ne diyor? Melli biraddi cimah biraddil cimahi min gavayetiha. Kim benim nefsimi bu huysuzluğundan, bu batıla batmasından kurtarmaya kefil olur? Bunu arıyorum ben. Bunu arayın siz. Bize öğretiyor tabii ki. O bulmuş bulacağını zaten. Bize öğretiyor. Onu arayıp bulacaksın. Nefsini bu huysuzluğundan kurtaracaksın. E sen eğer diyorsan yok benim nefsim zaten gayet güzel. Sen zaten batmışsın. <laughs> Yanlışı dahi görmüyor gözün demektir.
Yanlışı dahi görmüyor gözü. Zaten mesele orasıdır. Niçin bir mürşidi kamile teslim olur insan? Ben yanlışlarımı göremiyorum. Görsem de tedavi edemiyorum. Bana gördüğüm yanlışları tedavi etmeye yardım edecek. Görmediğim yanlışları da bana gösterecek o kişi. Melli, melli diyor. Kim bana kefil olur? Bu şeytanın, bu nefsin huysuzluklarından beni kurtaracak, o nefsimi, o nefsimi evcil bir ata çevirecek. Kefil nerede? O huysuz atları gemle düzeltip evcilleştirildiği gibi benim nefsimi de evcilleştirecek. Beni ona değil de onu bana hizmetçi kılacak. Beni o hale getirecek olan o kişi, kefil nerededir? Kimdir? Diye soruyor. Onun için bunu herkes sormalı. Ben Allah ehli olmak istiyorum diyorsa, ben peygamberi çok seviyorum diyorsa herkes bunu sorup araştıracak. Nefsin elinde kendini bıraktın mı nefs seni hayra çekmez. Kötüye çeker hep. Kötüye çeker, senin kötüye girmen de onun hoşuna gider. Seni düşünmez. Kendini düşünür hep. Rahat olayım, güzel olayım, şöyle olayım, böyle olayım. Demek ki kendi nefsini elinden tek başına kurtulmak da mümkün değildir. Mutlaka bir tabip arayacaksın. Evcilleştirici, gem takıcı, nefse gem takıcı bir zatı arayacaksın. Senin nefsine gemini takacak. Ondan sonra doğru düşünmeyi, doğru hareket etmeyi öğreneceksin onunla birlikte.